Bu yeni videoya hoş geldiniz. Bugünkü eğitimde banka kartımızla nasıl para yatıracağımızı göreceğiz. Öncelikle gördüğünüz gibi Binance hesabımı zaten açtım. Gösterge tablosundayım. Hesabınızı oluşturduğunuzda buna benzer bir şey göreceksiniz. Hesabınızı doğrulamanız gerektiğini unutmayın. Aksi takdirde Binance üzerinde işlem yapamazsınız. Bu nedenle kimlik doğrulama bölümüne gidip Binance tarafından istenen tüm bilgileri sağlamalısınız. Bu işlem beş dakikadan fazla sürmez. Hesabınız doğrulandıktan sonra kripto satın al bölümüne gidin. Doğru para birimini önceden seçmiş olmanız gerçekten önemlidir. Çünkü bazen dil ve bölge uyuşmayabilir. Amerikan doları veya euro kullanmanız bölgenize ve kullandığınız para birimine bağlıdır. Benim durumumda Meksika'da olduğum için Meksika pesosu kullanıyorum. Bu yüzden bunu seçiyorum. Dilimi seçiyorum. Sonra e, kripto satın almaya geçebilirim. Şimdi ödeme yap yazan yerde bu kısma odaklanmak istiyorsunuz. Ancak U S D gösteriyor. Ardından ödeme yapacağınız para birimini seçin. Belki banka kartımı seçebilirim ve banka kartım peso ile çalışıyor. Meksika. Bu yüzden M X N seçeceğim. E, ama eğer durumunuz farklıysa dolar kullanıyorsanız buraya gidin ve seçin. Dolarlarınızı seçin. Bu yüzden bankanıza bağlı. Sonra seçmek istediğiniz her şey kredi ve banka kartıdır. Şimdi bu ne kadar harcamak istediğimizi ve ne alacağımızı soracak. Bu yüzden V M V Solana koyacağım. Satın almak istediğiniz kripto türüne bağlı. Hadi Ethereum'u seçelim, tamam mı? Sonra devam ete tıklıyorum ve burada bana diyor ki ödeme yöntemini seçin. Benim durumumda zaten Mastercard ve Visa kartlarım var ama eğer yoksa sadece kart ekleme veya değiştirme seçeneğine bakın. Kartınızı eklemek için bu şekilde ilerliyorsunuz. Adımızı, kart numarasını, son kullanma tarihini, güvenlik kodunu girelim. Sonra bir sonraki adıma geçelim. Son olarak bizden hesap detaylarını paylaşmamız isteniyor. Bu satın alımı gerçekleştirmek için tüm bu bilgileri Binance ile kabul edip paylaşmamız gerekiyor. Hadi başlayalım. Yukarıdaki bilgileri Binance ile paylaşmayı kabul ediyorum seçeneğine tıklayalım ve onaylayalım. Kartınızdan para çekildiğini ve jetonlarınızın henüz kullanılabilir olmadığını belirten bir bildirim göreceksiniz. İsterseniz bu bildirimlerin hepsini silebilirsiniz. Ardından fiat ve spot cüzdanınıza gidebilirsiniz. Daha sonra Binance hesabınızın bakiyesini göreceksiniz. Ve az önce söylediğim gibi fiat ve spot'a giderseniz paranızın Amerikan doları, A E D veya Meksika pesosu olarak görünebileceğini göreceksiniz. Bunu almış olmalısınız. Bu zaten hesabınıza aktarılmış olmalı. Gördüğünüz gibi bunu zaten Binance Coin'e çevirdim. İşte bu kadar. Hepsi bu. Bu o kadar da zor değildi. Bu kanalı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Binance hakkında daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sakalım yok. Benim gibi aynı bombayı alacaksın. Yani kaş yok, saç yok Kalvi. Ben devrim niteliğinde bir markanın kurucusuyum. Gençlik güzelliklerini kazanmaları için insanlara yardımcı oluyorum. Sakal veya dairen, kaş yok, saç yok. üç aydan kısa sürede onları çıkarmana yardımcı olabilirim. Ürünüm Provisia ile sakalımı iki üç yıl içinde çıkardım. Öyle böyle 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 sana daha güzel, daha özgüvenli ve daha mutlu olmanda yardımcı olabilirim. Öyleyse hadi başlayalım dostum.